Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Adıyaman Besni ilçesinden sektörün en iyisi temel sosyal tesislerinden sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın kurucusu ve sahibi beyefendi Mustafa İbrahim Temel bulunmakta. Bakalım kendileri bu güzel noktadan bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ee, Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasıl, sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederim, saygılar. Siz nasılsınız?
Teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Adıyaman Besni ilçesinde olmaktan her zaman gurur duyuyoruz.
Sağ olun.
Geliyoruz. Burada sıcakkanlı insanlar hep bizi karşılıyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet.
Size de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi firmamızın genel hizmetlerini konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet.
Mustafa İbrahim Temel kimdir? Ee, sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Evet. Evet. Ben e, Adıyaman Besni Kızılhisar Köyü'nde bin dokuz yüz altmış iki doğumlu e, İbrahim Temel. on yedi yaşında yurt dışına gittim.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş sekizde ve otuz sekiz yıl yurt dışında kaldım.
Evet.
Tabii bu arada çalıştığım zamanlar içerisinde yatırımlarımı hep ülkeme yatırım yaptım. Ayrı ayrı yerde, yerlerde yatırımlarım vardı. Bunları topladım belirli bir yere, kendi memleketime ve kendi doğduğum, büyüdüğüm yere bir yatırım yaptım, yapayım diye düşündüm. Ve bu arada en azından benim memleketimin insanları çalışsın diye bu tesis.
Evet. Hem bölge insana bir istihdam.
Evet, evet.
Evet.
Bölge insan, insanlarına yardımcı olun diye bu tesisi düşündüm.
Şimdi gayet güzel. Şimdi burası Besni Adıyaman arasındaki bir ulaşım noktasının hemen kenarındayız.
Evet.
Ee, kaç yılında burayı aldınız? Kaç metrekare bir alan?
Ya burayı bir on beş yıl önce aldım. Tabii aldığım zaman bir on dönüm filandı. dokuz on dönüm. E, tabii ben burayı biraz harfiyetle doldurttum.
Evet.
Bura şimdi on iki dönüm falan oldu.
Evet.
E, ve bu on iki dönüm üzerinde bu faaliyetlerimi çalışmaya, yapmaya şey diyor.
Peki. Şimdi bir hikaye var tabii. Herkesin bir işe başlangıç hikayesi.
Evet.
Sizin de var. Bir akrabanızın vasıtasıyla başladı bu çalışma.
Evet. E, tabii tabii bir e, dayım işte bu araziyi aldığımı duymuştu.
Nedir?
Ankara'da dayım var, Gazi'de.
Evet.
E, dedi yeğenim eğer istiyorsan dedi oraya dedi bir ruskat alalım dedi. Şöyle bir tesis ruskatı. Ben de tamam dayı olur dedim. O da sağ olsun yardımcı oldu.
Girişimleri başlattınız.
Evet, e, girişimlerimi başlattı. Evraklarımı da genelde takip eden dayımdı.
Peki şimdi burası inşaat alanındayız.
Evet.
Ne kadar oldu bu inşaat çalışmaları?
E, yani buraya başlayalı ben iki yıl diyelim.
Ne zaman tamamlayacaksınız?
Bir buçuk iki yıl oldu. Özellikle düğün salonumu iki bin on sekiz bahara hazırlığını yapıyorum ve iki bin on sekiz baharda inşallah faaliyete geçecek.
Peki bu tesiste böyle kalem kalem sayacak olursak çeşitli hizmetler dönecek.
Evet.
Burada insanlar hoş vakit geçirecekler.
Evet. Evet. Evet.
Neler olacak burada?
Tabii burada işte e, gördüğünüz gibi düğün salonu. Oraya çocuk oyuncağı uygulayacağım. İşte yukarıda lokantam var. E, efendim benzin istasyonu var.
Benzin istasyonu olacak.
İşte burada gördüğünüz gibi üç tane bayan Lavabosu, üç tanesi erkek.
Evet.
Buna benzer. Yani bir insanın bu tesiste olan en son çağımızın en son güzelliklerini bu tesisime yap, yapmak istiyorum.
Evet, şöyle toparlayacak olursak benzinlik, restoran, düğün salonu, kır düğünü, burada otoparkı, geniş alan, çocuk alanları, böyle her şeyi düşünmüşsünüz.
Evet. Kır düğün salonu, otoparkıyla evet. Evet. Evet.
Peki.
Her şeyi insanlar için düşündüm. Güzelliği için.
Evet, şimdi siz tabii e, yurt dışında yaşadığınız için oradaki yaşam standartlarını da görüyorsunuz.
Evet.
Dediniz ki neden memleketimizde bunlar olmasın?
Evet.
Buradaki insanlara hem güzellik hem de istihdam sağlıyorsunuz.
Evet. Ee,
Peki emeğinize sağlık diyelim. İlerleyen zamanda neler bekliyor bu tesisi?
e, tabii benim burada şeyim de var. Yani projem var. Yüzme havuzu projem var ve tenis sahası projelerim de var.
Evet.
İlerleyen, ilerleyen zamanlarda ben bunları da hayata geçireceğim.
Hayata geçireceksiniz.
Evet.
Evet, İnşallah başarılarınız daim olsun diyelim. Peki keyifli bir sohbetti ama bir de sizin teşekkürünüzü alalım.
Teşekkür ederim.
Sizi bugüne dek destekleyen, yanınızda olan şöyle bölge halkına bir teşekkür, son sözleriniz.
Ee, Besni halkına teşekkür ediyorum ve sizin televizyona ve sizin de buraya geldiğiniz için sizlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, peki biz size vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bölgeye, ülkemize kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Sağ olun.
Ailenizle, çalışanlarınızla başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah büyüme yolundaki hedeflerinizde tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Sağ olun.
Saygılar, sağ olun, teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Adıyaman Besni ilçesinden sektörün en iyisi temel sosyal tesislerinden firmamızın sahibi beyefendi Mustafa İbrahim Temel'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.